Bugün kamu spotu gibi çalıştık. Evet, yanlış duymadınız. Çocuklarımız için, sokaktaki canlarımız için, onların değerli olduğunu hissettirebilmek için kamu spotu gibi çalıştık. Arkadaşımla mesajlaşıyordum ama dedim ki Zübeyde, yeteri kadar sen çocuklara örnek oldun. Çocuklar da gerçekten size çok, sana çok güzel dönüşümler yapıyor. Hadi büyüklere de örnek olalım, okuma yazmayı bilenlere de örnek olalım diye düşünürken arkadaşıma mesaj attım. Bugün senin bahçede şunları şunları yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz dedi. Aldık tahtaları. Tabii ki tahtaları o ayarladı. Oradan da aldım ben bütün malzemelerimi. Gittim oraya, başladık harul hurul yapmaya. Ama arkadaşımın hakkını asla ödeyemem. Bugün oruçlu oruçlu güneşin alnında bana çok yardım etti. Hakkını asla ödeyemem. Sonrasında bu tabelaları yapalım. Yapalım ama ne yapalım? Güzel bir yere monte edelim diye düşündüm. Çünkü niye? Gelen okusun, giden okusun. Gelen ip bağlasın, giden ip bağlasına dönüşmedi mi bu olay? <laughs> Tamamen onu düşündük dermişim. Böyle boyuyoruz, hangi renklere uygun görelim diye uğraşırken çocuklar da dedi ki Zübeyde ablaya bizi de çeksene dedi. Tabii ki çektim ama yüzlerini <laughs> kapattım. Şimdi şuradaki tabelanın renkleri nasıl olmuş şöyle bir düşünürken hemen oradan bütün notları yazdık. Şimdi yazılan notları nereye koyduğumuzu görmek ister misiniz? Sonra arkadaşımla beraber buraları güzel güzel eştik, biçtik falan filan derken o tekerleri de koydum. Yakın zamanda onları da boyayacağım dikkat çeksin diye. Neyse, tekeri yerleştirdik. Bunların yerlerini açtık böylece. Bakın üzeri tam bir kamu spotu olmamış mı? Üzerindekileri kendiniz okuyun. Gelen geçen okusun. Bir şeylerin varlığına inansın. İnanmayanlar varsa da inanmaya devam etsin. İnananlar zaten inanıyor diye düşünerek canların varlığını artık topluma kazandırmanın bir yoludur bu diye düşünerek bu tabelaları hazırladım. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. İşte sonuçları muhteşem, muhteşem.